Her bir hücren bana ait. <laughs> Vay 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 vay. <laughs> Hücre sayısı bayağı bir artmış baksana. <laughs> Ama kız apaçık söyledi sana. Takdir etmek lazım. <laughs> Cümlemize geçmiş olsun.
Teşekkürler. Bence bu var ya kesin sana benzeyecek. Burnu zaten aynı seninki gibi. Ya gözleri de kocaman kocaman. Ceylan gözlü aynı sen. <laughs> Gülben. Duygulandın mı sen canım benim?
Hayır ondan değil. Göremiyorum onu ben. İnsan bebeğini görmez mi? Çok kötü bir anne olacağım. İnsan yavrusunu tanımaz mı, görmez mi? Yok, göremiyorum bebeğimi ben.
Ya canım benim. Bu fotoğraflar öyle net görülür hemen anlaşılır şeyler değil ki. Bak şu işte. Bak tam parmağımı koyduğum yer bak. Kafası o.
Bakayım.
Sen giyinirken ben de içeride doktor hanıma sordum. Yoksa nereden anlayacağım?
Aha, aha. Şu mu kafası?
Evet o işte.
Aa, o mu? Ne kadar minik. Fasulyeye benziyor.
<laughs>
Şunun ayakları mı?
Evet evet işte bak anladın sen de. Bak orada.
Ya.
Nasıl yatıyor? Çok mutlu.
Nasıl? Nereden anladın mutlu olduğunu?
Senin karnında çünkü.
Ya.
Hadi ya. Doğsun artık. Vallahi çok sabırsızlanıyorum. <laughs> Doğsun. Bana baba desin.
Ben de anne desin.
Ne diyecek sana? Ne diyecek tabii.
Evet, tamam.
<laughs>
Ama önce annemi desin.